Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
O ne lan?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan!
Hı? Eşhedü en la ilahe illallah.
Hoca! Kafamı siktin, sus artık yeter hoca! Kalemi siktin, ne bağırıyorsun sabahın beşinde?
Tövbe tövbe.
Ne tövbesi hoca, bunun tövbesi mi kalmış? Sıçtın uykumun içine! Yetti artık hoca, her sabah her sabah be! Ne bu be?
Hasbinallah ni'mel vekil.
Hoca senin gırtlağını sikeyim, böyle ses mi olur?
Be amına kodumunun putperesti, amcık hocası seni. Hadi, da git. Seni orospu evladı, iblisin dölü. Akşam akşam tepeme attırdım. Hayvan oğlu hayvan.
Hoca bak akıllı ol, gelirsem oraya minareyi sökerim götüne monte ederim ha.
Hadi oradan ecnebi yaratık. Seni artık Rabbime havale ediyorum. Rabbim, affet ya Rabbim. Salavat getir, pezevenk.